Merhaba arkadaşlar. Mxc olarak bilinen ve yakın zamanda bizim dilimize göre mexc olarak değişen, tabi bizim yine alışkanlıktan mxc diyeceğimiz borsada referans konusunu işleyeceğiz. Videomuz iki kısımdan oluşuyor. Birinci bölümde mexc referans kodu nerede yazar, referans bölümü nerededir, referans ödüllerimi nasıl görürüm, referans kodumu nasıl paylaşırım sorularına cevap vermeye çalışacağız ilk bölümde. İkinci bölüm ise çok daha kısa ve orada direkt referans kodunu paylaşıyoruz. Burada ilk defa üye olanlar mexc borsasına referans kodu ile üye olabilirler. Sadece bunun için açtıysanız video, direkt videonun sonuna ilerletmenizde fayda var. Bizler şimdilik mexc referans bölümü nerededir? Öncelikle buna bakalım. Öncelikle uygulama üzerinden, Android uygulamasından gösterelim. Ana sayfadayken sol üst köşede küçük bir profil simgesi görüyoruz arkadaşlar. Buna dokunduğumuzda referans ödülleri seçeneği bizi direkt referans bölümüne götürüyor. Referans bölümüne ulaşmanın bir diğer yolu ise ortada gördüğünüz gibi turuncu dikdörtgen içerisinde yer alan referans menüsüne girmektir. Şu an görselde referans menüsünü göremiyoruz çünkü mexc bu bölümü zaman zaman değiştirmektedir. Bazen daha önemli bulduğu menüleri ön planda tutmaktadır. Eğer referans menüsünü burada göremiyorsak turuncu ile işaretlediğimiz dikdörtgen alanı sola kaydırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi referans menüsü buradaymış. Referans bölümüne girdiğimizde varsa eğer referanslı üyelerimizi ve onların yaptığı işlemlerden gelen komisyonları görüyoruz. Toplam ödül yapılan tüm işlemlerden gelen tutarları gösterir. Peki referans kodumuz hangisi? Poster paylaşma, linki paylaş ve yüz yüze davet seçeneklerini kullanarak referans linkimizi paylaşabiliyoruz. Biz linki paylaş seçeneğine dokunuyoruz. Dokunduğumuzda referans linkimiz kopyalanmış oluyor. Şimdi örnek olarak WhatsApp'tan arkadaşımıza atalım. HTTPS ile başlayan ve 16 küçük a büyük E büyük B ile biten bir link. Sizin de referans linkiniz bunun gibi olacak ama eşittirden sonrası farklı olacak. Bizim referans kodumuz 16 küçük a büyük E büyük B şeklindedir. Referans linkimiz ise ekrandaki gibidir. Referans kodu ile linki arasındaki ayrım nedir? Şöyle anlatalım. Örneğin 16 küçük a büyük E büyük B'yi birine iletirsiniz ve o kişi sisteme üye olurken 16 AEB'yi manuel olarak girer. Referans linkinde ise şöyle bir durum oluşur. Kişi linke tıklar ve üyelik formu ile karşılaşır. Referans bölümü ise linkin referanslı olması dolayısıyla otomatik olarak doldurulmuş olur. Örnekte de gördüğünüz gibi linke tıkladık ve mexc üyelik formunda referans bölümü otomatik olarak 16 küçük a büyük E büyük B oldu.
Mexc borsasının web sitesinde referans bölümüne bakalım bir de. Mexc borsasının web sitesinde referans bölümüne nasıl ulaşılır? Örnekte de gördüğünüz gibi mxc.com'a üyelik bilgilerimizle giriş yapıyoruz. Yukarıdaki menülerden sağ tarafta işaretlediğimiz kullanıcı simgesine tıklıyoruz ve arkadaşlarınızı davet edin seçeneğine gidiyoruz. Buradaki menüler, isimleri zaman zaman değişebilmektedir. Şimdilik videoyu yayınladığımız tarih itibariyle bu şekildedir. Bağlantı yazan bölüm Mexc referans linkidir. Davet kodu ise referans kodumuzdur. Dikkat ederseniz davet kodu bağlantımızın sonundaki eşittirden sonrası ile aynı. Uygulamadan üye olacaklara davet kodu göndermeniz daha mantıklı olacaktır. Site üzerinden üye olacaklara ise referans linki, bağlantı göndermeniz yerinde olacaktır. Az önceki uygulamada da anlatımda dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Davet kodu şeklinde bir bölüm bulunmuyordu. Fakat referans linkinde eşittirden sonraki karakterlerin referans kodu ya da diğer bir ismiyle davet kodu olduğunu biliyoruz artık. Sevgili arkadaşlar, referanslı üyelik hem paylaşana hem üye olana kazandıran bir sistemdir. Referanslı üye olarak bir şey kaybetmiyorsunuz. Aksine komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Yaptığınız işlemlerden komisyon indirimi alırken referansıyla üye olduğunuz kişiye küçük bir komisyon iletilmesini sağlıyorsunuz. Bu sizden ekstra harcanan bir tutar değildir. Yani siz birisine aslında burada para hediye etmiyorsunuz. Bu siz başkasının referansıyla üye olmasanız da sizden Mexc borsasının keseceği bir komisyondur. Ama referanslı üyelik sisteminde ne yapıyor? Bu komisyonun bir kısmını referanslı üyelik yapan kişiye, yani linki paylaşan kişiye gönderiyor. Sizden de küçük bir komisyon indirimi kazanmanızı sağlıyor. Bu dediğimiz gibi sizden ekstra harcanan bir tutar değildir. Borsaların üyelik teşvik uygulamasıdır. Sizler de referanslı ya da referanssız üye olduktan sonra videoda anlatıldığı gibi referans bölümünden referans kodunuzu kopyalayıp başkalarıyla paylaşabilir ve kullanıcıların işlemlerinden kazanç elde edebilirsiniz. Uygulamadan üye olacaksanız üyelik formunda referans bölümüne 16 küçük a büyük E büyük B yazarak referanslı üye olabilirsiniz. Site üzerinden ise videonun altında da açıklama olarak vereceğiz bu linkleri. Site üzerinden ise bir link göndereceğiz. Videonun altından buna tıklayarak Mexc borsasına üye olabilirsiniz. Üyelik formu çok kolaydır arkadaşlar. Facebook gibi sitelere üye olmak kadar kolaydır. Üye olurken girdiğiniz mail, telefon şifreleri unutmayın yeter ki. Ayrıca 2FA şeklinde yazılan ve iki faktörlü doğrulama olarak geçen ayarı aktif ederseniz eğer verilen şifreleri mutlaka gizli bir yerde saklayın. En sık kullanılan iki faktörlü doğrulama uygulaması Google Authenticator'dır. Bu uygulamayı kullanmak zorunda kalırsanız kurulum aşamasında verilen anahtar kodların çok önemli olduğunu unutmayın. Değerli arkadaşlar, gerek yasal gerekse vicdani yükümlülük olarak kripto paraların yüksek riskler içerdiğini ve yüksek kazançlar gibi yüksek kayıpların da daima olası olduğunu hatırlatmak istiyoruz.
Videomuza konu olan mexc borsası dahil olmak üzere güvenilir bilinen tüm borsalar için daima risk vardır. Bu alanda yapacağınız yatırımların kaybetmeyi göze alacağınız tutardan fazla olmaması genel kabul gören bir görüştür. Bol şans diliyorum hepinize. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.